Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Dün size bahsettiğim videoyu yapmak istedim. Dışarıda gerçekten hava çok kötü. Yarından itibaren biraz açıyor birkaç günlüğüne en azından. O yüzden evin içinde yapmak istedim abi. Şimdi dışarıda bir yer bul veya yürürken nefes nefese anlatmanın bir anlamı yok. Dürüstlüğümü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Genelde hiçbir şeyi evirip çevirmem. Hiçbir şeyin üçkağıtlığını, çakallığını düşünmem. O yüzden hani bu kanalla ilgili düşüncelerim, seneler önceki düşüncelerim, şu anki düşüncelerim, kafamdaki aslındaki plandan size biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu arada şunu düşünenleriniz olmasın. Oyun videolarını öyle bir şey yok abi. Oyun videolarını bırakmıyoruz tabii ki de. Kanalın ama ilk kuruluş zamanından beri benim kafamda her zaman şu vardı arkadaşlar. Evet, oyun oynamayı seviyoruz. Evet, motor sporlarını hepimiz çok seviyoruz. Doğal olarak arabaları da sevmiş oluyoruz zaten. Sadece oyunu sevmek değil. Yani Counter Strike oynarken oyunda çatışmak güzel ama gerçekte çatışmayı sevmezsin aslında veya sevmemelisin. Ama araba oyunları öyle değil. Arabalara bir tutkun var ki o araba oyunlarını oynuyorsun. Yani %95'imiz en azından böyleyiz arkadaşlar. Bunu biliyorum. Hani gencimiz de büyüğümüz de zaten büyüklerimiz bu şekilde ama gençlerimizin de çoğu bu şekilde. Ben de en başta hep dedim. Evet, Forza'yı çok seviyorum. Oynarız birlikte, ederiz. Güzel güzel işte YouTube'da kanal, o bu, izleniriz, az izleniriz, çok izleniriz vesaire, keyfini çıkarırız. Ama kafamda hep şu vardı. Sonuçta yaş da belli bir yere geldi ve gerçek arabalarla ilgili olan bilgimi, alakamı, geçmişimi birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Anlarım yani <laughs> bayağı arabalardan arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hem hani sürmesinden hem işte efendime söyleyeyim nasıl söyleyeyim detaylarından, modifiyelerinden çok ilginç arabalarım da oldu bu zamana kadar. Bunları daha önceden de bahsettim. Şov amaçlı söylemeyeceğim şu anda hiçbirini. Bilenler zaten biliyor. Ve ileride hep gerçek arabalarla ilgili içeriye girmek. Yani kendi arabamla ilgili de olabilir. Veya işte test sürüşleri de olabilir. Veya başkalarının arabaları, tanıtımlar, o bu falan filan. Daha çok dış çekimler gibi. Hep böyle bir düşüncem vardı. Sonra Almanya olayı şekillenmeye başlayınca ampul direkt yandı abi. Tek istediğim ve tek arzuladığım şey buraya geldikten sonra buradaki arabalar veya buranın çılgın otobanı kendi arabamla veya dışarıdan bir şekilde test sürüşü yapabileceğim veya işte deneyimleyebileceğim başkalarının arabalarıyla bazı çekimler yapmak. Gerek ben kullanarak, gerek kullanmadan dış çekimlerle, gerek işte diğer sahibinin kullanması falan, hep böyle şeyler vardı kafamda zaten. Olması gereken de oydu bence. Bu kanalın ismine de zaten yakışan oydu. Benim gözler gerçekten parlamıştı arkadaşlar. Çünkü yani evet henüz gitmedik ama Nürburgring pisti de burada. Sınırsız, limitsiz otoban da burada. Her şey var yani. Yollar daha düz. Tabii ki doğal olarak 36 sene Türkiye'de yaşamış bir insan olarak Türkiye'deki araçların fiyatlarıyla buradaki araçların fiyatlarını tabii ki de kıyaslamayacağım. Bir araca ulaşman da daha kolay.
Çılgın bir araban olmak zorunda değil abi. Kendini izletebiliyorsan pek bir önemi yok. Ya tabii ki de önemi var ama kendini izletebiliyorsan insanların seni sevmesi daha çok mesele. Ben her zaman buna önem verdim arkadaşlar. Yani o yüzden hani iyi de araban olsa kötü de araban olsa o dış çekimlere başlayabilmek. Ama buraya geldikten sonra işte ev bulma süreci olsun, adaptasyon süreci olsun, farklı öncelikler de oluyor arkadaşlar. Arka plana gitti, ehliyeti aldım, arabayı aldım. Ondan sonra arabayla dış çekimlere başlayacakken tekrardan bildiğiniz gibi bu mesela Forza PlayStation'a gelecekti. İşte orada tabii izlenmeler arttı. Ben de bir yandan içerik çıkartmak istedim. Aynı zamanda da abi dış çekimlere başladıktan sonra arabayla ilgili birkaç videom var kendi arabamla biliyorsunuz. Havalar çok kötü arkadaşlar. Yani o kadar kötü ki burada havalar. Hani güzel havada yapmak istiyorsun onu sürekli yapmadığın için. O da olmayınca diğer öncelikler de gelince vesaire bir şekilde arka plana hafiften gitti. Ama hiçbir zaman böyle olmaması lazımdı. O kadar arka plana gitmesine ben de çok üzgünüm arkadaşlar. Ve artık son zamanlarda özellikle Türkiye tatiline gittiğim zaman da kafayı iyice boşalttım. Zaten artık kafama koymuştum. Bu işi yapmalıyız abi. Biz dışarı çıkıp efendime söyleyeyim Almanya'da Mercedes araçların fiyatları veya işte 2025 model, işte 2025 yılında ikinci el araba fiyatları bile olsa, bakın bile olsa, dış çekimler, işte manzara olur, kendi arabamla ilgili çekimler olur, yolda giderken sohbetler olur. Bu tarz şeyleri yapmam lazımdı ve bu saatten sonra artık hızlı bir şekilde buraya gireceğiz. Oyun videoları kesilmeyecek tabii, Forza videoları arkadaşlar. Arada Counter Strike videoları da tabii ki de gelecek. O işleri falan bırakmıyorum ama bu kanalı bir adım ileriye taşımak için sizce de bu zaten şart olan bir şey değil mi? Ben de birkaç haftadır arkadaşlar çıkıp dışarıda bunlarla ilgili bayağı bir uğraştım. Ve bir yerden sağ olsun bir dönüş aldım. Şu anda isim de vermeyeceğim, yeri de söylemeyeceğim. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar haftaya gelir diye tahmin ediyorum video. Önce belli bir marka aracın şöyle bir showroom'a bir gidelim, bir ikinci ellerin fiyatlarına, sıfırların fiyatlarına bir bakalım. Bir dış çekim olarak. Ondan sonra da test sürüşlerine başlayacağım arkadaşlar. Ve yani çok heyecanlıyım şu anda. Zaten yüzümün gülmesinden anlamışsınızdır. Bir aksilik olmazsa 2 haftada bir test sürüşüne çıkacağım bir araba olacak. Ve yani ben profesyonel bir test kanalı değilim sonuçta arkadaşlar. Bundan önce böyle bir şey yapmadım. Evet, arabaları biliyoruz, arabaları seviyoruz, hepimiz seviyoruz. Arabalardan anlıyorum vesaire, birçok şeyinden, birçok parçasından, yani gelen sesten bile arabanın probleminin nerede olabileceğini tahmin ediyorum ama Bu başka bir şey ve sonuçta bu yol da engebeli bir yol, zorlu bir yol. Muhakkak hata yapacağım, eksik bilgi vereceğim veya çekim kalitelerinde sıkıntı yapacağım yerler olacaktır ama sonuçta hiçbirimiz anamızın karnından bunu bilerek doğmuyoruz zaten. O yüzden bu süreçte ben de bu konuda kendimi geliştirirken siz de farklı arabalar, işte ne bileyim Almanya manzaraları eşliğinde benim anlatımım veya sohbetim veya arabaları göreceksiniz. Ama bu süreçte de bana destek olmanız lazım arkadaşlar. Destek derken manevi destekten bahsediyorum tabii ki de. Yani videoları izleyip bol bol yorum yapıp like atıp arkadaşlarınıza önerip ön plana çıkartmanız çok önemli. Tekrar söylüyorum, çok heyecanlıyım ama biliyorum abi, yaşım 40'a gelmesine rağmen hatalar olacak. Hatalar olacak yani alışma sürecinde muhtemelen 10 çekim sonuna falan yerine oturur. Çekimden önce kendi arabamla da bir çıkıp test çekimi yapacağım arkadaşlar. Çünkü kameranın açıları vesaire, 50 tane kamera yok elimde biliyorsunuz. Ama Allah'tan mikrofonumuz var. Bir de DJI Osmo Action'ımız var. Onunla ilgili bir sorunumuz yok. Bir de şu an karşımda gördüğünüz kamera. Yani bir hayal, bir yola çıkıyorum. Geç bile kaldım. Ve nereye gideriz bilmiyorum. İnşallah güzel yerlere gideriz. Bu zamana kadar beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama bundan sonra da bu desteğe çok ihtiyacım var arkadaşlar. Eleştirilere de tabii her zaman açığım. Tabii şu anda yapacağım test sürüşleri belli bir marka ile ilgili olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Belli bir marka otomobille ilgili olacak genelde. Ama bunu elimden geldiğince portföyü büyütmeye çalışacağım. Buradan şimdiden de duyar gibiyim abi çok şanslısın diye. Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir laf etmek anlamında değil ama bazı şeyleri yapabilmek için bazı şeylerden feragat da etmek gerekebiliyor. Bazı şeylerden vazgeçmek kolay değil. Ülkeyi bırakıp buraya gelip bir başına burada yaşamak da kolay değil. Yani davulun sesi uzaktan kulağa hoş gelebiliyor. Ama ya bunlarla ilgili bir sürü vloglar, konuşmalar, sohbetler, arabayla çıkıp sohbetler de yapacağız zaten ama hani yaş da 40'a geldi. Sonuçta ben de 25 yaşında böyle bir hayalim tabii ki de vardı ama imkansız gibi gözüküyordu. Bakalım bundan sonra ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Şu anda biz normal içeriğimize devam ediyoruz zaten arkadaşlar. Bunlar ekstradan çekip bazı videoların yerlerini doldurmak suretiyle devam edeceğiz. Ama ne kadar iyi çekebileceğim, ne kadar iyi hazırlayabileceğim onları ben de bilmiyorum. Yani dediğim gibi heyecanlı bir yol ama benle kalmanızı istiyorum ve bana destek vermenizi istiyorum. Sadece bu kadar arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok. Vedadan ziyade tam aksine. Hani hep diyorum ya, esas şimdi başlıyoruz diye. Esas şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ve destek olmak için lütfen alt taraftan da abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Videoya bir like atıp bir de altına bir yorum yazarsanız, eleştirel veya değil, ona da çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakalım Bu yol bizi nereye kadar götürecek? Başımıza neler gelecek? Ben de çok merak ediyorum ama artık hani hep diyordum ya artık başlıyor. Artık başlayacak diye. Artık o ipi gerildiği yerden kestim. Artık başlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.